İhanet etmek. Hain olmak bir mümine asla yakışacak bir sıfat değildir. Mümin güvenilir insandır. Kendisinde emanet olan her şeyi korumaya çalışır. Emanetlerin en başında Allahu Teala'nın korunmasını istediği ibadet ve edepler gelir. İman, namaz, adalet, iffet, mertlik en büyük emanetlerdir. Bunları korumayan insan emin değildir. En büyük hainlik de dini kullanarak dünyayı kazanmaya çalışmaktır. Güzel amelleri kötü emellerine alet etmek, salih insan görüntüsüyle dalavere çevirmek hainlik ve münafıklıktır. Selam ve dua ile hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.